Merhaba çocuklar. Ayaz Aslan'la bugün bir oyun oynayacağız. Bakalım Ayaz Aslan oyun oynamaya hazır mı? Nerede acaba Ayaz Aslan şu an? Ayaz Aslan neredesin anneciğim? Ah! Ne yaptın sen bunları anne?
Kule yapacak için buraya geldim.
Aa! Buradaki Robotix de onları mı koruyor? Aa, ben de seninle beraber oyun oynarız dedim.
Hayır.
Ben ne oynamak istiyordum biliyor musun senle?
Bak.
Neye bakayım? Aa, ne oldu ayağına?
Bunu çıkardı, burası kanadı.
Kanadını, kanattın ayağını. Anneciğim dikkat etmen lazım biliyorsun değil mi?
Hadi oynayalım.
Ayaz Aslan, peki sen burada ne oyun oynuyordun?
Bak.
Ne oyun oynuyordun burada sen? Dönüşen robotun da var. Evet. Ayaz Aslan ben ne oynayalım diye geldim sana biliyor musun?
Hadi gel oynayalım.
Saklambaç oynayalım diye geldim.
Tamam.
Oynayalım mı?
Oynayalım. Bunu saklayalım.
Tamam. Robotix'ini saklayalım. Ver bakayım bunu. Ver bakalım bir.
Hayır sen.
En sevdiğin oyuncak hangisi senin?
Bu.
Robotix'in mi? Dönüşen. Tamam. Ayaz Aslan. Peki ver onu ben saklayayım tamam mı? Sen de bul.
Hayır ben saklayayım sen bul.
Ama ben değil. Anneciğim ben seni saklayayım sen bul.
Sonra ben saklayayım.
Tamam sonra sırayla yaparız. Şimdi bu Robotix'ini saklayacağız. Tamam mı Ayaz'cığım? Şimdi gözünü kapat. Hiç açma. Sakın açma gözünü. Sakın açmıyorsun. Açarsan olmaz tamam mı? Şu anda seni görüyorum bak. Açmaman gerekiyor tamam mı? Tamam açmıyorsun ama.
Bitti mi?
Bir dakika. Bir dakika. Bu ben saklıyorum Robotix'ini. Tamam aç.
Gel hızlı.
<laughs> Bulamayacaksın ki.
Bulacağım.
Bilmiyorsun ki nereye sakladığımı. <laughs> Ayaz Aslan. Hadi bakalım, bul bakalım. Tren olmuş arabaların. Merhaba. Ayaz'ın Robotix'in nerede olduğunu biliyor musun?
Yok.
Bilmiyormuş.
Bildim şimdi bak.
Bence soğuk sıcak yapalım Ayaz. Şu an soğuk. Soğuk, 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 soğuk. <laughs> Soğuk Ayaz Aslan. Ayaz soğuk diyorum, hala soğuk diyorum. Farkında değilsin. Soğuk, soğuk, sıcak, soğuk, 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 sıcak, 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 sıcak. <laughs> Buldu Ayaz Aslan.
Yaptım ben şimdi bakıyordum.
Bende.
Evet. Ayaz Aslan nasıl?
Sıra bende.
Saksının içinde yeşile yeşildi değil mi? O yüzden zorlandım bulmakta.
Şimdi bunu saklayalım.
Şimdi bunu bulacağız. Ayaz Aslan.
Hayır, şimdi bunu.
Ayaz Aslan, buradaki arabalar şu an ne yapıyor?
Gidiyorlar.
Hadi bunları teker teker odamıza götürelim. İlk baştan başla bakalım. Legoların oradan başla. Legoların. Legoların oradan başla.
Sonra yine saklanacağız.
Evet. Oo, Legoları.
Turuncu geliyor.
Kamyonun kasasına. Oha, kaza yaptı Ayaz Aslan. Çok şapşik bir araba o ya. Hangisinde sıra şimdi? Hadi bakalım.
Hepsini nasıl
Vay.
Nasıl yaptım?
Ayaz, Ayaz önce bu şeyi götürsene, itfaiyeye götür Ayaz Aslan. Hepsini mi götüreceksin?
Koyduk.
Tamam. Ayaz bunları götürdükten sonra ne yapalım biliyor musun? Dondurma yiyelim. Hem de rengarenk. Koş. Evet, arabaları aldığımız yere koyalım, tamam mı? Her şeyimizi düzenli düzenli bir şekilde koymalıyız Ayaz Aslan. Yoksa aradığımızı bulamayız. Geliyor mu? Bu garaj arabamızda da çok güzel bir videomuz var. Aferin oğluma. Düzenli olduğumuz zaman her şeyi istediğimiz yerde buluruz değil mi anneciğim? Bitti mi peki?
Evet.
Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Ah, robotik sinirin kalmış. Hemen yerine. Koş. Koş. Koş, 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 koş. Koş.
Birazcık değişik oldu.
Alsın. Gel. Hemen dondurma yemeye. Çabuk. Ver robotik sinirini. Ah, dondurma al bakalım.
Sen hangi istiyorsun?
Bana da bir tane.
He?
Bana da bir tane.
Hangi istiyor?
Ben şunlardan istiyorum. Bundan istemiyorum ama. Evet, ondan istiyorum ben.
Ben de bunu istiyorum.
Tamam. Göster bakalım bana. Bana göster. Şimdi biz bu dondurmaları yemeye gideceğiz.
Video çekerken yiyeceğiz.
Evet.
Video çekerken yiyeceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Evet. Bye bye.